Sevgili seyirciler, FUTBOLEY programında yeniden karşınızdayız. Bir dönem Beşiktaş ve Bursaspor forması giyen, Beşiktaş'ta Türkiye Kupası'nı kaldıran, Bursaspor'la tarihi şampiyonluğa imza atan Tuna Üzümcü ile birlikteyiz. Tuna, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Tuna, birçok konuyu konuşacağız ama dilersen bir ilk yarı değerlendirmesi alalım kısaca senden. Nasıl bir ilk yarı oldu? Hangi takımları beğendin? Hangi takımlar senin için hayal kırıklığı yaşattı, sana gösterdi? Nasıl yorumlarsın ilk devreyi?
Şimdi aslında bir süredir enteresan bir lig yaşıyoruz. Lige şampiyonluk parolasıyla başlayan birçok takımın, büyük takımın ligde bocaladığını görüyoruz. Antrenör değişiklikleri yaptıklarını görüyoruz. Şu an ligdeki sıralamaya baktığımızda Trabzonspor'un lider, Konya Başakşehir'in ilk iki sırayı, üç sırayı paylaştığı, büyük takımlarımızdan işte Fenerbahçe'nin dördüncü, Beşiktaş'ın yedinci, Galatasaray'ın 10. olduğu sıralamada olduğu bir enteresan bir sezon yaşıyoruz aslında. Büyük takım taraftarlarının hüsran içinde olduğu, takımlarından büyük beklentiler içinde olduğu ve beklentilerinin de karşılığını alamadıkları enteresan bir sezon yaşıyoruz. Yani uzun süre böyle olmamıştır. Bir Galatasaray'ı bir devrede bir 10. görmek, işte Beşiktaş'ı 7. sırada görmek tabii ki alışkın olduğumuz bir şey değil. Ama bunun haricinde Türk futbolu açısından bakarsak Konya'nın, Başakşehir'in, Hatay'ın, Adana Demir gibi takımların inanılmaz bir performans sergilediklerini, takım oyununu özellikle çok iyi oynadıklarını görüyoruz. Türk futbolu adına çok sevindirici olarak baktığım, çok önemli olarak da gördüğüm bizim neslimizin, bizim jenerasyonumuzun futbolcularının antrenör olduğu bir dönemdeyiz. Yabancı oyuncu kuralının farklı şekilde uygulandığı, görüyoruz ki bu yabancı kuralı Anadolu takımlarına daha fazla yaramış. O yüzden enteresan bir lig yaşıyoruz dediğim gibi. Bakıyorsunuz Sergen Hoca ile Beşiktaş şampiyon olmuş. Ardından Sergen Hoca gibi efsane bir antrenörün çok sevdiği Beşiktaş'tan ayrılmak zorunda kaldığı bir dönem. Ardından Önder Hoca'nın gelip takımı ayağa kaldırdığı bir süreç yaşanıyor. Baktığımızda Volkan Demirel antrenör olarak iyi bir başlangıç yapmış. İşte İlhan Palutlar, Ömer Erdoğanlar, bunlar hep takım arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz. Aslında bir devrim yaşanıyor Türk futbolunda. Güzel bir süreç aslında. Her ne kadar büyük takımların aleyhine işlese de Anadolu kulüplerinin ve diğer takımları için son derece önemli bir süreçten geçiyoruz. Kazanan Türk futbolu olacak. Yani sadece 4 takımın, 5 takımın ligi domine ettiği bir ligi zaten kimse istemiyor. İşin içinde şehir takımlarının, Anadolu takımlarının da şampiyonluk yarışının içerisinde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Biz bunu Bursaspor'la 2010'da yaşadık.
Çok güzel bir duygu. Diğer inşallah Anadolu takımları da bu başarıları tadacaklar ve Türk futbolunun bu devrimi devam edecek diye düşünüyorum.
Trabzonspor sana göre ipi göğüsler mi? Şampi diyebilir miyiz? Diğer takımlar, büyükler ya da diğer Anadolu takımları Trabzonspor'u yakalayabilirler mi?
Şimdi şöyle, sezon başı UEFA antrenör kursunda, UEFA A kursunda Egemen Hoca ile beraberdik. Daha Trabzon'un bu çıkışı yoktu. İyi bir takımdı ama yoktu. Egemen Hoca ile Egemen Korkmaz'la görüştüğümüzde ben orada şunu aldım Egemen Hoca'dan. Yani takıma o kadar güveniyor. Takım oyununu o kadar sahaya yansıtabiliyorlar. Abdullah Avcı'nın verdiği direktifleri çok güzel bir şekilde sahaya yansıtıp takım halinde beraber hareket edebilen ve yetenekli oyuncularını da bulmuş bir Trabzon'dan bahsediyoruz. Biz o zaman da böyle bir çıkış bekliyorduk. Yani biz Trabzon'dan bu çıkışı beklerken Fenerbahçe'nin 4, Beşiktaş'ın 7, Galatasaray'ın 10. sırada devreyi bitireceğini tabii ki biz hesaplamadık. Fenerbahçe'de beklenti büyüktü fakat bence takım olamadılar. Beşiktaş şu an bir bocalama döneminde yeni yeni özgüvenini kazanıyor. Ben Trabzon'un uzak ara şampiyon olabileceğini, arkasından belki Galatasaray Beşiktaş'ın yakalayacağı 3 maç, 4 maç, 5 maçlık periyotlarla yukarıya tırmanabileceğini tahmin ediyorum. Fakat Trabzon muhtemelen bitime bir ay kala şampiyonluğunu ilan etmiş olur gibi görünüyor. Hani bunu aldığı puanla bitirdiği sıralamayla ilgili konuşmuyorum. Trabzon maçlarını ciddi bir şekilde izleyen bir futbol taraftarı olarak söyleyebilirim ki Trabzonspor izleyene de, izletene de, oynatana da, oyuncuya da keyif veriyor. Bakıyorsunuz önemli eksikleri de var. Bak Emeler de eksik. 3-4 tane önemli oyuncularını kaybetmelerine rağmen Gervinho de yok aynı şekilde.
Gervinho da yok.
Önemli oyuncularını kaybetme, Edgar yok, Vitor Hugo yok. Yani Vitor Hugo da eksik. Yani baktığınızda eksiklerine rağmen bir takım böyle iyi futbol oynayarak geriye düşse dahi maçı çevirebiliyorsa ben Trabzon'a yaklaşılabileceğini ama geçilebileceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi bir ay kala sezonun bitmesine şampiyonluğunu ilan etmiş olur. Trabzon'da halk olarak özlediği şampiyonluğa kavuşmuş olur.
Edin Visca'yı beğeniyor musun? Trabzonspor'a transferi gündemde. Olası bir Edin Visca transferi Trabzonspor'a ne gibi katkılar sağlar?
Edin Visca'yı beğeniyorum. Yani bir futbol sever olarak beğeniyorum fakat şöyle bir şey. Edin Visca'yı biz Süper Lig'de de karşılıklı oynadık. Büyükşehir Belediye iken PTT 1. Lig'de de biz karşılıklı oynadık. Kendisi son derece etkili, kaliteli ve kumaşı çok iyi olan bir oyuncu. Yani sadece Trabzon'a değil hangi takıma giderse gitsin mutlaka çok büyük katkı sağlayacaktır. Nwakaeme'nin olduğu bir Trabzon'da belki Djaniny'nin olduğu bir kadroda belki bocalayabilirdi. Ama şu an Böyle bir sakatlık durumunda transfer edildiği takdirde Abdullah Avcı'nın onu en iyi şekilde kullanabileceğini, Trabzon'a da çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok etkili, rakibin üzerine gidebilen, arkaya çok kaliteli koşular atabilen oyuncular. Bu tip oyunculardan çok fazla yok maalesef. Trabzon'a büyük katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Fenerbahçe sana göre teknik direktör seçimini nasıl kullanmalı? Yerli mi yoksa yabancı mı? Nasıl bir teknik adam gelmeli Fenerbahçe'ye?
İyi teknik direktörün yerlisi yabancısı olmaz diye düşünüyorum ben. Ama Pereira'nın yanlış bir tercih olduğunu ben geldiği günde söylemiştim. Yıldız oyuncularla bir arada çalışamayan bir hoca. Farklı bir anlayışı var. Fakat Fenerbahçe'nin kadrosu da yıldız oyuncularını yönetebilecek bir teknik adama ihtiyacı olan bir kadroydu. Yanlış tercihti. Yanlış tercih de puanlar birçok şey kaybettirdi. Taraftarın sabrı da kalmadı. Ali Koç'un da kredisi kalmadı. Yaptığı bu antrenör hatalarıyla, menajer hatalarıyla baktığınızda. Fenerbahçe'nin şöyle bir şeye ihtiyacı var. Hem iyi futbol oynayacak, hem skor alacak. Aynı zamanda da kadrosunda bulunan yıldız oyuncuları son derece iyi şekilde ayağa kaldırarak kullanabilecek bir antrenöre ihtiyacı var. Bu daha önce Lucescu'nun tarzında bir hoca mı diyebilirsiniz ya da Löw mü gelebilir? Artık hani hangi isim olursa olsun bu önemli değil. Ama yıldız oyunculardan katkı alabilecek bir teknik adamın Fenerbahçe'ye gelmesi gerekiyor.
Beşiktaş'ta peki Önder Karaveli ile devam mı etmeli yoksa başka teknik adam mı gelmeli? Ya da en azından sezon sonuna kadar Önder Hoca'yla bir şekilde yola devam mı etmeli? Nasıl yorumlarsın?
Yani bence Önder Hoca ile devam edilmeli. Çünkü Önder Hoca sihirli bir dokunuş yaptı. Takımı ayağa kaldırdı. Beşiktaş'a iyi geldi. Beşiktaş'a iyi geldi. İyi futbol oynamaya başladılar. Özgüvenleri artmaya başladı. O girdikleri o bir girdaptır o biliyorsunuz. Futbolda işler ters gitmeye başladı mı tekrar eski haline getirmek, bir de çıtayı da yükseltmişsiniz. Bir sene önce 2 tane kupa almışsınız. İşte çok kısıtlı kadroyla santraforsuz şampiyon olmuşsunuz. Sergen Yalçın'da yaşadığı sıkıntı buydu. Kendi yükselttiği çıtanın altında kaldığı için, Sergen Hoca şu başarısız olduğu için gitmedi. Kendi yükselttiği çıtanın altında kaldığı için gitti. Böyle bir girdaptan sonra Önder Hoca'nın Beşiktaş'a gelip ayağa kaldırdıktan sonra Önder Hoca ile devam etmemek ona haksızlık olur. Beşiktaş'a da haksızlık olur. En azından diye bir cümle kullanmak istemiyorum. İşleri iyi gittikten sonra sezon sonu diye de bir şey yok. Yani belki 3 yılda çalışabilir. Bu enerjisi devam ettikten sonra, takıma bu dokunuşları devam ettikten sonra başka bir hoca aramaya da gerek yok. Görüyorsunuz hani çok isim hocaların da gelip başarısız olduğu bir dönemden geçiyoruz. Çünkü artık karşınızda 5 tane kısıtlı bütçeyle yabancı oyuncu transfer etmiş Anadolu kulüpleri yok karşınızda. Karşınızda sizde çata çat çarpışabilen Anadolu kulüpleri var.
Beşiktaş'ın işi kolay değil. Tıpkı şey gibi, Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi. O yüzden Önder Hoca ile devam edip Beşiktaş'ın ayağa kalkmış olan Beşiktaş'ın bir an önce kendisine yakışan sıralamaya çıkması Beşiktaş'ın da faydasına olacaktır. Önder Hoca'nın da devam etmesi gibi.
Katar'da Süper Kupa maçı var. Beşiktaş Antalyaspor. Nasıl yorumlarsın? Nasıl öngörüyorsun? Kim kazanır? Kim galibiyete yakın ya da kupaya yakın?
Evet. Şimdi bu soruyu bana bir ay önce sorsanız yani Antalya biraz ağır basabilirdi. Ama Beşiktaş'ın son görüntüsüne baktığımızda artık özgüveni yerine gelmeye başlamış. Takım halinde beraber hareket etmeye başladılar ki o kötü giden döneme nazaran. Ben şöyle düşünüyorum. Beşiktaş'ın bu kupaya ihtiyacı var. O yüzden bazen ligi kaçırdığınızda kupayla moral bularak taraftarınızı, camianızı mutlu etmek istersiniz. O yüzden ben Beşiktaş'ın bu kupaya sonuna kadar asılacağını ve Süper Kupa finalinde Antalyaspor'u yenerek kupayı alacağını düşünüyorum.
Peki Galatasaray'da sana göre hangi bölgelere transferler yapılmalı ya da transfer yapılmalı mı? Takviye gerekli mi?
Ya, bence yapılmalı. Şöyle baktığınızda Galatasaray takımında tamam bu Galatasaray'ın forveti dediğiniz bir forvet yok aslında. Yani kendileri de memnun değiller. Skor anlamında da
Halil, Diagne ve Muhammed Mustafa yeterli değil mi sence?
yani Halil iyi işler yapıyor. Ama baktığınızda mesela Diagne'den çok fazla verim alınamadı. Beklentiler Mustafa iyi oynuyor fakat yine yetersiz kalıyor. Şimdi Galatasaray'ın forvetinin mesela bir Cornelius gibi işte ya da daha önceki senelerdeki gibi Necati Ateş gibi, Ümit Karan gibi böyle bir kültürden gelmiş, santrafor problemi yaşamamış bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Yani aynı anda Hasan Kabze, Ümit Karan ve Necati Ateş'in olduğu ve Hakan Şükür'ün olduğu bir Galatasaray'dan bugün penaltı atacak santrafor olmayan bir Galatasaray'a geçildi. Ki bu geçen sene şampiyonluktan da etti Galatasaray'ı. O yüzden hani daha verim alabilecekleri bir santrafor ki kolay bulunmuyor. Kimse devre arasında çok gol atan kaliteli santraforunu size bırakmayacak, kolay olmayacak. Ama bence Galatasaray forvetlerinin bir tık daha biraz daha golcü, biraz daha iş bitirebilen oyuncular, yani Sörloth tarzında, Cornelius gibi. Bakın Trabzon'un başarısı tesadüf değil. Buradaki oyuncuların katkısıyla oluyor bunlar. Ama şu an dediğiniz gibi Fatih Hoca da arada kalıyordur. Yani hangisini oynatayım diye hiçbiri birinden bir tık daha öne maalesef çıkamıyor. İyi bir forvet transferinin şart olduğunu düşünüyorum ben.
Tuna, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Değerli vaktini, değerli yorumlarını bizlerle paylaştın, bizlere aktardın.
Ben teşekkür ederim.
Sana da bundan sonraki yaşamında ve kariyerinde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Sevgili seyirciler, FUTBOLEY programında Tuna Üzümcü ile birlikteydik. Süper Lig'i, ilk yarıyı ve Süper Kupa maçını değerlendirdik. Bundan sonraki programlarda yeni konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz.